Attığım ekmekleri görmemişsiniz ki hepsini. Günaydın. Bakın oraya yine ekmek attım. Bak. Ekmek özellikle mi yemiyorsunuz siz? He? Az sabredin. Başka bir şeyler de vereyim o zaman. Ekmeği niye yemiyorsunuz? Sen çok güzel olmuşsun sen. Şu iki sarı yavruydu geçen yıl. Böyle bak anneleri yine hamile. Annelerinin karnı kocaman. Şu da daha önceki senenin yavrusu. Abileri sanırım. Siz nasıl güzel olmuşsunuz. Siz nasıl tatlı olmuşsunuz siz. Siz kışı nasıl geçirdiniz? Aman. Şunun güzelliğine. Şunun tatlılığına. Korkma korkma bebeğim ama. Yerim ben sizi ya. Gel bakayım gel. Gel. Korkuyor. <laughs> Anne yine hamile. İnsandan kaçmıyorlar, alışmışlar köyde. Köylüler size bir şey vermese siz ölürdünüz, ölürdünüz. Bakmışlar. Aslında dışarıya bir çıktım. Kedilere ekmek attım. Sonra baktım ki suyun sesi, duyuyor musunuz? Ta şu ileride akan suyun sesi buraya geliyor. Şurada. Tam ortada kalan. Görüyor musunuz? Hava biraz rüzgar. Hem sıcak hem soğuk aslında. Bizim odunlarımız kışı böyle açıkta geçirdiler. Kapalı yerde de odunlarımız var ama oranın çatısı çökmüş. Üstüne kar yağılmış bu sene çok kar yağdığı için. Üstten de çatıdan da düşmüş demek ki onun üstüne. Hepsi birleşince odunluk yaptığımız yerin çatısı çökmüş.
Böyle köyde uyandık bugün. Bu umarım kurumamıştır. Donmuş bile olabilir. Bunu bugün toprağa geçirmeyi düşünüyorum. Bu yediveren gül fidanıydı. Hem yumuşak gibi duruyor, hem donmuş gibi de duruyor. Göreceğiz bakalım. Toprağa geçirelim zaten. Doğal yağmurlar onu sulayacaktır. Anne sen yorgun musun anne? Senin karnında kim bilir kaç tane bebek var. <laughs> Geçen yılki yavrusu. Ondan önceki yılki yavrusu. Bu da geçen senenin yavrusuydu. Ben bu yavruların bir tanesini dün köyün öbür tarafında gördüm. O niye ayrı geziyor acaba? Yavrulardan bir tanesi diğerinden daha büyük. Belki de biri dişi biri erkektir. O yüzdendir.
Sen neden yemiyorsun abiş? Büyük abi. He? Bak kardeşleri ne güzel yiyorlar. Evet.
İnsanlar ürünlerini satıyorlar. İstedikleri fiyatı da alıyorlar. Bunun yağı niye yok? Bak ben özellikle çökeliği biz zaten sündürme niyetiyle alırız ki. Şu an sünmedikten sonra bunun benim için hiçbir esprisi kalmadı. Sündürmemiz bu kadar. Çökeliğin içinde kendi tuzu vardı. Zaten kışlık basma çökelikti demiştim ya. İçine sünmediği için yumurta kırdım. Gübre yok ki.
Şimdi ben sıçacağım. Var da kalsın.
Üzerine mi serpeceğim?
Şurada var ya yapacağız. Hani hanlar, hani hanlar, kafeste yaşayan canlar, sevip sevip ayrılanlar, yana yana kül olmaz.
Nerenin türküsüymüş bu?
Sevip sevip. Vallahi Hasan Dağlar söylemiş de.
Hasan da.
Hasan Dağ'da Kırşehir, Nevşehir o bölgede. Ama güzel söylemişler, iyi söylemişler. Bak.
Çok güzel söylüyordu.
Hani hanlar, hani hanlar, kafeste yaşayan canlar,
Al bir tane can da şurada var. Sen söyle.
sevip sevip ayrılanlar, yana yana kül olmaz mı? Sevip sevip ayrılanlar, yana yana kül olmaz mı? Şuna bak ya, şurada az bir şey görünüyor ama köke bak.
Ebegimeci. Onun kökü çok derin. Bu yine küçük olduğu için sen kopardın. Büyüklerine benim hiç gücüm yetmiyor.
Vay be.
Değil mi kedicik? Kediş. Oy, hepiniz birbirinizden güzelsiniz siz.
Hani hanlar, peki şuradaki.
<laughs>
Lan poz veriyorlar. Hadi poz verin bakayım. Poz.
Çekiniyorlar biraz. Geçen yıl çok küçüklerdi. Anneleri yaklaştırmıyordu. Bu sene büyümüşler.
Peki şimdi bizim asıl önemli şeyimiz.
Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar madımak. Bizim bahçemizde. Diğer gelmemize toplayabiliriz.
Ver Bakayım güneş.
Ah. Nanelere gelme, nanelere gelme.
Tamam, bu kadar yeter ya.
Yeter. Naneye dokunma, naneye. Ama derinleştirmen lazım. Kovadan çıkarıp koyacağım çünkü. Sadece derinleştir.
Bunun altından boru geçiyor biliyor musun?
Hı hı.
Buraya dokunursak.
Biliyorum. Birazcık daha derinleştir. Boru daha bayağı derinden geçiyor. Ben geçen yıl oraları bayağı düzenledim. Bak toprak ondan yumuşamış işte. Gel bakalım, umarım sen kışın donmamışsındır. Cekoş da gelmiş, akıllı akıllı da oturmuş. Ben de ona mama vereyim. Cek hocam. Bak hoş geldin diyecek. Görüyor musunuz? Ver bakayım elini, ver. Dur görüntüyü bir küçültelim. Cekoş hoş buldum Cekoş. Güzelim benim. Bir bak bana, bir bak. Buraya bir bak Cekoş. Bir göz göze gelelim. Yerim o gözünü Cekoş senin. Cekoş. Saygıyı, sadakati, sevgiyi görüyor musunuz? Hoş geldin diyor bana. Güzelim benim. Vuy bolum bolum bolum. Ellerim çamur. Sen tek dişine ne oldu? Cekoş. Cekoş otur otur. Cekoş otur deyince de mama getirmek lazım. Cekoş bir oturur musun lütfen? Tüylü Cekoş, kürklü Cekoş. Cekoş. Etlenmiş, tüylenmiş. Minik kız. Minicik kız. Güzel kız. Bak Cekoş kim gelmiş. Orada da bir kedi var. Aydın türkü söyler.
Siz de yiyin. Biraz da Cekoş'a bırakalım. Cekoş. Aman. Senden mi korktu kaçtı onlar? Sever misin sen bunu? Cekoş bunu yemedi. Cekoş doğal besleniyor. O zaman kediler yesin Cekoş'u. Sen çöpe git. Lastik de lazım olur. Günaydın. Köyde bu yılki ilk ziyaretimizin ilk sabahı. Gece rahat uyuduk. Sobamızı yaktık. Dışarıda yarı kapalı, yarı açık. Biraz sıcak, biraz soğuk rüzgar esiyor. Aslında karışık bir hava var. Dünkü canlıdan sonra benim belim tutuldu. Köy günleri güzel gidiyor. Yanımda el işi getirdim. Ama el işini yapmaya fırsatım olmadı. Köyde heyecanlıyız. Güzel bir gün. Çok sessiz. Ali şu an köyden birisi ile bahçede konuşuyorlar. Sabah balkona çıktım. Kedilere ekmek verdim. Önce kediler ekmeği yemediler. Sonra bir tane <laughs> cips verdim onlara. Ama yediler. Bir tanesi yemedi sadece. Soba gürül gürül yanıyor. Yanı başımda kitaplıkta bir dolu kitap var. Çok kısa süreliğine geldiğimiz için kitapta okuyamıyorum. Normalde biz buraya geldiğimiz zaman en çok yaptığımız şey tabii ki bahçe bostan işleri. Sonrasında dinlenmek. Dinlenmedeki kasıt ne? Kitap okumak. Ben bir de örgü yapmayı çok seviyorum. Yaz dönemi yapmıyorum ama kış döneminde, yani böyle soğuk dönemlerde içeride vakit geçirmek için örgü tercih ediyorum. Televizyonu sevmiyorum. Sevmiyoruz. Zaten biz oradan televizyondaki streslerden kurtulmak için geliyoruz. Çünkü televizyonda bir sürü olumsuz haber dolu. Cinayetlerdi, şiddet, zam, geçinemezlik. O sıkıntılar sahiden bizi geriyor, hepimizi geriyor. Bu stresin bir kurbanıyız. O yüzden biz bu kaçamağı neyse ki kendimize icat etmişiz de burada biraz kafamız rahatlayıp da dönebiliyoruz. Sonra 5 yoğun gün. Sonra hafta sonu gelebilirsek yine geliyoruz. İçerisi sıcacık, kafam rahat. Bu kadar.
İlk günden böyle. Ha, ev onu özellikle belirtmek isterim. Çünkü dün geldim, evde hiçbir şey yok dedim. Çok yanılmışız. Evin içinde görünürde bir şey yok. Şöyle banyoya girdiğimiz zaman orada klozet içinde su kalmış kışın. O su donmuş. Öyle olunca onların içinde donan sular parçalanmış. Hem rezervuar parçalanmış, hem <laughs> klozetin kendisi parçalanmış. Evin arka kısım korkunç. Duvar çok çok su çekmiş. Nasıl olmuş bilmiyorum. Biz daha geleceğiz diye bütün kış hazırlıklarımızı tamamlamadan gittik. İşte sonra da biliyorsunuz çeşitli sebeplerle gelemedik. Görüşmek üzere. Güzel bir köy sabahından hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.